Çırpınıp dalında bülbül mü öter, aman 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 aman, gülüm aman aman, adam aman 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 ey. Çırpınıp dalında bülbüller öter, gülüm aman aman, sebep aman aman aman, ben yandım aman.
Ben e, Mucurlular Derneği Genel Başkanı Veysel Eken, kamudan emekliyim. dokuz yıldır da Mucurlular Derneği'ni e, Genel Başkan olarak e, yönetimimle beraber e, elimizdeki imkanlar doğrultusunda hemşerilerimize hizmet etmeye gayret gösteriyoruz. E, efendim bu e, biz e, Bozkır'a Özlem adı altında e, ikincisini yapacağımız geleneksel olarak Ankara'da e, yapıyoruz. Ankara'da yaşayan Mucurlu hemşerilerimizi ve Kırşehirli hemşerilerimizi on dokuz Eylül Cuma akşamı Gençlik Parkı Kent Konseyi bahçesinde Yeşim Köksal ve diğer sürpriz sanatçı arkadaşlarımızla beraber Kırşehir kültürünü birlikte yaşamaya gayret göstereceğiz. Bu vesileyle Mucurlu ve Kırşehirli tüm hemşerilerimi gönülden davet ediyorum şimdiden. Efendim programımızın içeris-, içeriğinde e, takdir edildiği ve bilindiği üzere e, ondan ahilik haftasına gelmesi sebebiyle ahiliğin e, anlatımı, yaşanması, yaşatılması ile alakalı genç kardeşlerimize bilgi verilmeye çalışılacak. Kültürel değerler ön plana çıkartılacak. Ankara'daki Mucurlar ve e, Kırşehirlerin birbirinin kaynaşmasını, e, pekişmesini, e, dostluk içerisinde geçmesiyle alakalı ciddi manada bir etkinliğe gayret göstereceğiz.
Biter Kırşehir'in gülleri biter. Efendim. Çırpınıp dalında bülbül mü öter, aman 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 aman, gülüm aman aman, adam aman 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 ey. Çırpınıp dalında bülbüller öter, gülüm aman aman, sebep aman aman aman, ben yandım aman. Yar neredesin, neredesin Murdibek, gümbürdesin, ben seni alacağım kalabalık yerdesin.